Herkese merhabalar arkadaşlar. Gecenin Ucunda kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncularının fotolarından videolar hazırladım. Umarım böyle videolarımı çok beğenirsiniz. Gecenin Ucunda dizisinin en son paylaşımlarından hazırlanmış videoları izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız Gecenin Ucunda dizisinden en son fragmanları ilk kez siz izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın, izlemede kalın.